yedi Haziran Çarşamba gününden herkese günaydın. Haftanın ortasındayız ve bugünün takvimine bakacak olursak gayet sakin görünmekle birlikte akşam saatlerinde saat on yedi otuz itibariyle A B D'den gelecek ham petrol stoklarını takip ediyor olacağız ve burada ciddi bir düşüş beklentisi olduğunu görebiliyoruz ve resmi olarak bu şekilde bir açıklama gerçekleşmesi durumunda fiyatlarda yukarı yönlü bir ivmelenme olması beklenebilir. Hemen öncesinde de Kanada'dan bir faiz oranı kararı var. Herhangi bir değişiklik olmaması yönünde beklenti var ama burada sürpriz bir e, faiz artışı gerçekleşecek olursa tabii ki cat baz döviz paritelerde pozitif bir hareketlilik hızlı bir şekilde görebiliriz. Haber başlıklarımıza bakacak olursak tabii ki günün en önemli haberlerinden bir tanesi dolar T L'de hızlı yükseliş artışı. Evet, bakacak olursak dolar T L'de hafta başından bu yana devam eden yükseliş ivmesi yeni işlem gününün ilk bölümünde hız kazandı. Kurda yüzde altıyı aşan yükselişle rekor seviye izlendi. Ve tabii ki bir da bir yandan da gram altın tarafına bakacak olursak gram altında da yeni tarihi zirve. Spot altın yatırımcıların Fed'in bir sonraki toplantıda alacağı faiz kararına ilişkin işaretler aramasıyla ikinci gününde de yatay seyretti. Gram altında ise dolar T L kurunda görülen yeni zirvelerden dolayı bin dört yüz kırk bir T L ile rekor kırılmış oldu. Ve petrol tarafına bakalım. Petrolde birazcık gündem karışık. Petrol talep endişelerinin devam etmesiyle düşüyor haber başlığımız. Petrol, Suudi Arabistan'ın arzı daha fazla kısma taahhütünün ardından kısa süre bir sıçrama yapmasından sonra talep görünümüne ilişkin süregelen endişeler sebebiyle geriledi. Ham petrol salı günü yüzde sıfır nokta altı düşüşle kapattıktan sonra varil başına yetmiş bir dolara düştü. Bir hükümet raporuna göre A B D azalan dizel kullanımı sebebiyle bu yıl petrol tüketiminin iki bin yirmi ikiye göre yarı yarıya artacağını öngörüyor. Çarşamba günü Çin'den gelen ticaret verileri de zayıf küresel talebi yansıtıyor. Yani bir taraftan aslında fiyatların artış yapması beklenirken bir diğer gelişme bu talep görünümünü bozduğundan dolayı satış baskısının da devam etme ihtimali olduğunu gösteriyor. Teknik olarak da incelememizi yapacağız. Şimdi Euro dolar dört saatlik grafiğimizde başlangıcımızı yapıyoruz her zaman olduğu gibi. Ve bakacak olursak bir sıfır altı doksan üç bir sıfır altı yetmiş dört bölgesi dün itibariyle aslında gün içerisinde ihlal edilmişti. Ancak bölgenin hemen üzerine tekrar bir tepki hareketi gerçekleşmiş olduğunu görebiliyoruz. Her ne kadar yatay direnç üzerinde güçlü bir yükseliş gerçekleşmiş olsa da bu momentumun tekrar bu noktalardan itibaren tersine dönmüş olduğunu görebiliyoruz. Özellikle bir nokta sıfır altı doksan üçün üzerinde güçlü bir hareketlilik olmadığı sürece ve bu bölge aşılmadığı sürece Euro dolar tarafında satıcılı görünümün bir süre daha en azından yatayda kalacak olsa devam etme ihtimali yüksek görünüyor.
Ve sterlin dolara bakalım. Sterlin dolar bir nokta yirmi beş kırk bir nokta yirmi beş sıfır beş bölgesinden büyük bir satış baskısı aldı. Euro dolara paralel aynı şekilde son dip noktasını oluşturan bölge tekrar hacimli harekete karşı engel oldu ve momentumu tersine çevirdi diyebiliriz. Ardından yukarı aşağı her iki harekette de hacimli hareketlerin olduğunu görebiliyoruz. Yani bir kararsızlık olduğu malum. Ee, aynı zamanda bir nokta yirmi üç yetmiş yedi ve bir nokta yirmi üç elli üç bölgesi gerçekten önemli. Çünkü olası bir trend dönüş formasyonuna ait omuz baş omuz görüntüsünün olduğunu görebiliyoruz. Bu da yatay destek hattı, yani boyun çizgisinin ihlal edilmesiyle birlikte satış baskısını arttıracak en önemli unsurlardan bir tanesi olacaktır. Ancak bölgenin üzerinde kaldığımız sürece de beklentimiz tam tersi yönde hareketin olabileceği şeklinde. Ve U S D Japon yenine bakacak olursak U S D Japon yeni bu bölgeyi sevdi. Bu bölgeden çok fazla uzaklaşamadı da ancak bölgeyi de ihlal edemedi aynı zamanda. Bizim beklentimiz neydi? Sarı bölgenin altında kaldığımız sürece, yani sınır seviyemiz yüz kırk sekiz yüz yirmi, başlangıç seviyemiz yüz kırk yüz elli beş, bu bölge ihlal edilmediği sürece tekrar satış yönlü tepki alma durumu söz konusu ama yatay destek hareketi, daha doğrusu yatay direnç ihlali sonrası bu bölge test edilerek aslında onaylanmış görünüyor. O yüzden U S D Japon yeni için bu bölgenin yeni bir destek bölgesi olduğunu kısa vade grafikte söyleyebiliriz ve özellikle yine saatlik grafikte eğer buradaki yatay direnç hattı da aşılacak olursa bu yükselişi hızlandıracak bir diğer unsur haline gelecek diyebiliriz. Takip etmeye devam. Ve dax tarafına bakılacak olursa dört saatlik grafikte DAX'taki beklentimiz daha önce bu bölgeden satış baskısı alması yönündeydi ve bölge ihlal edilmediği sürece, üzerinde kapanış olmadığı sürece geri çekilme yaşanabilir demiştik. Çünkü son önemli bölgenin ihlal edilmesi gerekir yükselişin devam etmesi için. Şu anki görünüme bakılacak olursa satış baskısı aldığını görebiliyoruz. Bu bölgeden yeni bir satıcı grubu devrede ve tabii ki on beş dokuz yüz sekizin üzerinde kalacak olursa tekrar yukarı yönlü bir hareketlilik görebiliriz ama hacmin büyük ölçüde satış yönelik, satışa yönelik bir hareket yaptığını görebiliyoruz. Özellikle geri çekilme devam edecek olursa on beş bin sekiz yüz kırk beş ve bu gri alan önemli bir rally bölgesi, henüz test edilmiş bir bölge değil ve olası harekete karşılık bu bölgede yeni bir satış hamlesi bu bölgeye kadar gerçekleşecek olursa burada bir A B C D düzeltmesiyle birlikte ardından yeni bir yukarı yönlü hamle gerçekleşme ihtimali de mevcut.
Ve DAX'tan sonra ons tarafına bakacak olursak ons'taki beklentimizde aslında önemli bir destek bölgesinden güçlü tepkiler aldı ancak momentum tekrar tersine döndü. Gördüğümüz üzere her iki yöne hacimli hareketlerin oluşması bu bölgenin içerisinde oldukça alıcı ve satıcı grubunun da bulunduğunu gösteriyor. O yüzden bölge üzerinde alıcıların hızlanmasını bekleyebiliriz, öngörebiliriz. Aksi takdirde de bölge altında yükselişler tekrar satış baskısıyla sonuçlanabilir. Ve Brent petrol. Brent petrole bakacak olursak Brent petroldeki önemli yükseliş hareketi bir önceki teknik engelin hemen olduğu bölgeden tepki aldı. Ve geri çekilme özellikle bu bölgenin altında kalacak olursa geldiği noktaya kadar devam edebilir şeklinde öngörümüzü bekletmiştik ve görüldüğü üzere bugün petrol stoklarının da açıklanacak olması talep görünümünün bozulmuş bir şekliyle birlikte eğer stoklarda beklenildiği şekilde bir artış durumu söz konusu, pardon azalış durumu söz konusu olmazsa elbette fiyatlarda satış baskısını daha da derinleştirebilecek bir durum söz konusu olacak ki zaten günlük grafiğe bakacak olursak günlük grafikte oldukça dar bir bölgede sıkışmanın devam ettiğini görebiliyoruz ve iki tane önemli bölge ihlal edilmiş olmasına karşın ciddi bir yükseliş hareketi elbette Suudi Arabistan'ın arz kısın, kısıtlaması verisiyle, haberiyle birlikte gerçekleşmişti. Ama talep görünümündeki bozulma bu fiyatlamayı tersine doğru çevirmeye meyilli. Buradaki ihlal, buradaki düşüşün en büyük destekçisi de olabilir. Ve Nasdaq tarafına bakacak olursak dört saatlik grafikte Nasdaq'ta önemli bir bölgenin üzerindeyiz. Hali hazırda her ne kadar yatay direnç, pardon destek hattı ihlal edilmiş olsa da son destek bölgesi hala gücünü ve tazeliğini korumaya devam ediyor. O yüzden bölgenin üzerinde kalmaya devam edecek olursa ihlal etmeden önce yükseliş yönlü tekrar yeni bir hamle görebiliriz. Çünkü orta uzun vadede on beş bin dört yüz dokuz hala grafiklerimizde mevcut. D X Y tarafına bakacak olursak D X Y'deki beklentimiz neydi? Bu bölgedeydi zaten daha öncesinde fiyat ve beklentimiz geri çekilme yaşanması durumunda bu bölgeden tekrar alıcı bulabileceği şeklindeydi. Ancak bunun öncesinde daha güçlü bir hareket gerçekleşti ve bölgenin üzerinde yüz beş iki yüz altmışları takip ediyor olacağız. Bölgenin altında ise her an yeni bir satış baskısı alarak son destek bölgesini test etmek üzere satış yönlü bir hamle gelebilir. Ve kripto tarafına tekrar gelelim. Günlük grafikte takip ettiğimiz B T C tarafında aslında beklediğimiz iki bin dolarlık bölgeye tam bir temas gerçekleşmiş durumda değil ve son düşüş yaptığı bölgeyi güçlü bir hareketle aslında test etmiş olduğunu görebiliyoruz. Bu birazcık da testten öte bir hamleye benziyor diyebiliriz. O yüzden Bölgenin üzerinde, yani olası trend devam formasyonuna ait bayrak üzerinde, bayrak üst direnci üzerinde, yani yirmi sekiz bin dört yüz elli doları güçlü bir şekilde geçecek olursa önündeki bu bölgeyi de hızlı bir şekilde, e, ihlal etme isteğinde olacaktır muhtemelen, ama geri çekilme devam edecek olursa hala bu bölge taze alıcı grubunun bulunduğu bir alan olarak takip edilmeli. Ki aynı zamanda bu yükseliş hareketi güçlü bir hamleyle devam edecek olursa sıradaki hedefimiz B T C için günlük grafikte orta uzun vadede otuz altı bin dolarlık hedef olacak. Evet, Ethereum tarafına en son olarak bakacak olursak günlük grafikte yine B T C paralel buradaki beklentimiz de aslında devam ediyordu ve Ethereum'da da bu belirlediğimiz bölge içerisindeki konsolidasyon devam ediyor ve sarı alanın yani bin dokuz yüz otuz bir doların üzerinde hareketlilik gerçekleşecek olursa bu alıcıları devreye sokacaktır ve bir sonraki direnç bölgesi, direnç, direnç bölgesini takip edeceğiz. Aksi takdirde tam tersi konsolide bölge satış yönünde ihlal edilecek olursa, özellikle buradaki hacimli hareketin altına bir sarkma görecek olursak bin yedi yüz yetmiş doların altında Ethereum'da satıcı baskısının artma ihtimali yükselecek diyebiliriz. Evet, haftayı ortaladık. Umarım güzel bir hafta kapanışı olur hepimiz için ve herkese bol kazançlar dilerim. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere.